Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder. İşte doğru yola ermişlerden olmaları umulanlar bunlardır. Hilal İslam'ı, beş köşeli yıldızsa yüce dinimizin beş şartını temsil eder. Al kanla sulanmış vatan toprağının üzerine nakşedilen bu ulvi mana, yüzlerce yıldır Türk İslam coğrafyasında dalgalanmaya ve gölgesindeki tüm insanlığa barış, huzur ve refah sağlamaya devam ediyor. Mukaddesatımızın nişanesi, bağımsızlığımızın simgesi olan şanlı bayrağımızın figürleriyle, kubbesi altında gönülleri buluşturan bir cami yapma fikrinin ortaya çıkmasıyla, Yukarı Tekke Mezarlık alanında 2017 yılının Eylül'ünde Ay Yıldızlı Camii'nin temelleri atıldı. Amaç sadece bir cami yapmak değildi. Aynı zamanda şehir merkezinde cenaze namazlarında oluşan trafik yoğunluğunu azaltmaktı. Bu gayeyle definlerin yapıldığı Yukarı Tekke Mezarlığı'na yakın bir bölgede yeni ve büyük bir ibadethane oluşturmak için kollar sıvandı. Fikrin sadeliğini bayrağımızın ay yıldızlı motifleri süsledi. Hazırlanan proje Türkiye'de bir ilk olma özelliğini taşıyordu. Cem olmak, toplanmak, birlik ve beraberlik içinde bulunmak gibi anlamları taşıyan cami ismine uygun olarak şehrimizdeki tüm beton firmaları temele aynı anda harç taşıdı. Hayırseverlerin bağışlarıyla günden güne yükselen cami toplamda 22 dönüm arazi üzerine inşa edildi. İnsanlarımızı bölgeye ulaştıracak bağlantı yolları belediye ekiplerince açıldı ve asfaltlandı. 7000 metrekare kapalı alana sahip camideki açık ve kapalı alanlarda 8400 kişi aynı anda namazlarını eda edebilecek.
4400 metrekarelik kapalı alanın 1300 metrekaresi ise taziye alanı olarak tasarlandı. İbadethanede 3100 metrekarelik kapalı otopark bulunuyor. Yukarıdan bakıldığı zaman yıldız olarak konuşlanan camiyi genişçe bir hilal çevreliyor. Hilalin göğe doğru uzanan her iki ucuysa minareleri oluşturuyor. Projedeki özgünlük sadece dış tasarımda değil, iç mekanda da kendisini hissettiriyor. Camilerin olmazsa olmazı olan aydınlatma avizesi, Ay Yıldızlı Cami'de Allah lafzıyla kubbeyi süslüyor. Sağlı sollu çift sütun üzerine oturan mihrap beyaz mermerden, göz alıcı güzelliğe sahip minber ve vaaz kürsüsü ahşap oymadan kıblegahın güzelliğini tamamlıyor. Müezzin mahfilini ise süs havuzu çevreliyor. Özgecan Hanımlar Kültür Merkezi'ndeki kursiyerlerce yapılan tablolar camiye ayrı bir renk katıyor. Usta hattatlar tarafından işlenen cami nakışı, pencere, duvar ve tavan süslemeleriyle ayeti kerimelerse temaşa edenlerin gözlerini alamadığı bir güzellik sunuyor. Geleneksel Türk İslam mimarisi ve modern mimari anlayışın sentezlendiği cami, gelecek nesillere kalıcı bir eser olacak. Bu mabetten yükselecek dua ve ezanlarsa gök kubbede ilelebet yankılanmaya devam edecek.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu.